Adana Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru bizlerle birlikte. Mutlu Bey merhabalar, günaydınlar.
Merhabalar Aybüke Hanım, günaydın. Tüm izleyenlere de Adana'dan, güneşli bir Adana sabahından günaydın.
Ay şahane, ne kadar güzel. İstanbul'da pek güneş yok, daha böyle bulanık bir hava var. Selam olsun Adana'dan izleyen herkese diyelim bizler de bu noktadan buradan. Peki şimdi sütü konuşalım istiyorum ilk olarak. Tabii ki konuşacak çok fazla konumuz var ama Türkiye'nin çeşitli yerlerinden açıklanan süt fiyatına tepki geliyor. Önceliğimiz bu olsun istiyorum dolayısıyla. on bir buçuktan on üç buçuğa yükseltildi süt fiyatı ama dediğimiz gibi üretici pek de memnun olmadı bu fiyattan. Detaylarını size sormak istiyorum. Adana'da memnuniyet var mı bu noktada? Süt fiyatı nasıl karşılandı?
Aybüke Hanım, bir kere on bir buçuktan on üç buçuğa yükseltilmedi. Zaten on üç on üç buçuk lira fiyat vardı. Yani birlikler, e, Adana'da bile mesela Adana Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği on üç buçuk liradan süt topluyordu.
Hı hı. Evet.
Buçuk, on dört, e, süt toplayan birlikler vardı. Olan burada hep küçük üretici oluyor. Az önce siz de yayınınızda mesajları okudunuz.
Hı hı.
Hep küçük üreticilerimiz, e, bu en alt açıklanan fiyattan vermek durumunda kalıyor. Üretici dediğim bir iki baş ineği olan, işte günde yirmi litre, otuz litre, elli litre, e, sütü olan ve birliklerin alım kapsamı dışında, yani mesafe olarak uzak olan ve sütçü dediğimiz işte o kişilerin aldığı, e, süt üreticisine olan oluyor. Onlar da bu fiyatla alıyorlar. Yani on bir buçuk açıklanmış bak diyorlar. Benim de masrafım var. İşte on bire alayım, on buçuğa alayım. Bu şekilde süt üreticisi, küçük süt üreticisi çok büyük zararlar çekiyor. Bu küçük süt üreticisi dediğimiz kesim de aslında sayıca çok küçük değil. Yani Türkiye'de üretilen, diyelim ki yirmi milyon ton süt üretiliyor. Bu yirmi milyon ton sütün yüzde seksen beşini on baş ve altında ineği olan küçük üreticilerimiz. E bunlar da zaten iki baş, üç baş, beş baş ineği varsa, zarar ediyorsa ineklerini kesip bu işten çıkıyorlar.
Evet.
Diyorlar zarar ediyorum.
Hı hı.
Genç oğlan, kız, bunlar zaten bu mesleğe devam etmiyor. Şehirde diyorlar sigortalı bir işe girmek istiyorlar. Oraya gidiyorlar. Zaten niçin Tarım Bakanlığımız devamlı hep gençleri bu işe sokmaya çalışıyor? Ziraat Bankası gençlere daha gençleri tarıma çekebilmek, tarımdan uzaklaştırmamak. Dert bu. Ama maalesef bu fiyatlar, bu kazançlar, bu maliyetlerle olunca gençleri bu mesleğe çekemiyoruz. Ve hepsi gidiyor başka işlere. E, bizim de zaten devamlı böyle ekranlara, gazetelere çıkıp söylememiz, konuşmamız bu üretimin devamını sağlayabilmek için.
Evet.
Şimdi süt işinde gelecek olursak on üç buçuk lira zaten piyasada olan bir fiyattı. on üç lira.
Bundan memnun olmadığı için üretici zaten yeni bir fiyat açıklansın, maliyetler belirlensin de, dedi. Ulusal Süt Konseyi toplandı ama toplantısı sadece açıklama için. Asıl Hazine Maliye Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı, Bakanların birlikte almış olduğu, yani kısaca Gıda Komitesi'nin almış olduğu kararı U S K'da açıkladı.
Hı hı.
on üç buçuk liralık bir fiyat. Olan fiyat deklare edilmiş oldu. E, olan yine küçük üretici olacak.
Evet. Yine küçük üretici zararına üretim yapıyor.
Sütünüz varsa, temiz bir üretim, tabii temiz sütünüz, yani kaliteli, protein oranı yüksek, yağ oranı yüksek, miktarca fazla, sanayici tesisine yakın, öyle on on beş kilometre uzaklıkta devam yerinizi gönderip doldurup getirme imkanınız varsa zaten bunun üzerine primler alıyorsunuz siz. Bu primlerle beraber soğutma primleri, diğer primler sizi belki kurtarabiliyor. Ama hiç kimsenin sığır birliklerinin, süt birliklerinin dahi toplayamadığı bazı köylerde oturan çiftçilerimiz e, toplayıcının e, maalesef e, o zaman da e, şeyine, insafına kalıyor. E, bu fiyatlar onların fiyatları olmuş oluyor ve zarar ediyorlar. Bakın şimdi on üç buçuk lira fiyat açıklandı. Birçok ilde siz de anons ettiniz. on üç buçuk lira değil on beş lira taban fiyat açıklandı. on beş liraya kadar çıkarttılar fiyatı. E bunun üzerine bir de soğutma var. Toplama, nakliye bedeli.
Hı hı.
Yani olan aslında piyasadaki en düşük fiyatı deklare etmek olmuş oldu.
Evet.
E bu da kimsenin işine yaramaz.
Hı hı.
Kimsenin işine yaramadı. E bu nedenle tekrar kendi aralarında damızlık birlikleri konuşarak tekrar bir fiyat belirlemeye çalışıyorlar. E, on üç buçuk on dört liranın üstünde neler olabilir, on beşin üstünde neler olabilir diye fiyat belirliyorlar. Kimsenin işine yaramadı yani bu fiyat.
Evet. Yani fiyat açıkladı ama.
Bunun peki sebebi nedir?
Evet.
Aybüke Hanım, bunun sebebi nedir diye bakacak olursanız, yani neden böyle oluyor diye bakacak olursanız, temelinde de maliyet hesabının yanlış yapılması var.
Hı hı.
Yani maliyet. Şimdi biz süt üretirken maliyetlerimiz oradan işte aydan bir şeyler gelmiyor. Belli bunun maliyeti. Nedir? Yem alıyor çiftçi, silaj alıyor, yonca alıyor. E, çok fazla maliyet yüksek olduğu için de Anadolu'da hayvanın karnını için bir de saman verir bizim çiftçimiz. Aslında doğru mu? Değil ama doğsun diye ne yapsın? Karnını doyurmak için bir de saman verir bir iki kilo, üç kilo neyse. E bunların maliyetleri belli. İşçiliğiniz belli. Siz kendiniz Bilginiz belli. Elektriğiniz, mazotunuz, eğer bu silajı üretiyorsanız onun üretim maliyeti, her şey belli. Piyasada her şeyin rakamı var. E, ama bakıyorsunuz birisi on bir nokta on altı lira açıklamış maliyeti bir litre. E, birisi on bir nokta kırk sekiz açıklamış. Birisi hayır diyor benim hesabıma göre on iki buçuk. Birisi de diyor ki hayır diyor on dört lira seksen kuruş. E şimdi bunların hangisine inanacağız biz?
Hı hı.
Maliyet unsurları aynı iken hangi U S K'nın maliyetine bakıyorsunuz on bir lira on altı kuruş. E baktığınız zaman ama ne amortisman var, ne faiz var, ne burada kullanılan işçiliğin, emeğin karşılığı, bunlar doğru düzgün hesap edilmeden bir gelin bir litre kutu süt maliyetini o zaman ulusal sana-, sanayiciler zaten U S K'nın başında, hep onlar yönetiyor. Sütü alanlar U S K'yı da yönetiyor. Bir litre kutu süt maliyetini açıklasınlar bakalım.
Hı hı.
Bakın neler koyacaklar. O fabrikanın kırılan camını, işte ne bileyim amortismanını, şurada yapım onarım masrafını, makina teçhizatın servis parasını, bir her şeyini o bir litre kutu sütün içerisinde faizini, finansmanını, her şeyini. Haksızlar mı? Hayır. Hesap doğru. Olması gereken bu zaten. Ama çiftçinin bir litre süt maliyetine gelince niye böyle hesaplanmıyor? Neden bunlar konulmuyor? Çiftçinin cebinde para dolu da hiç mi finansman maliyeti yok? Hiç mi aldığı makinenin, ekipmanın, yaptığı ahırın amortismanı yok?
Hı hı.
E bunları doğru hesaplamamız lazım. Kim yapacak bunu? Çiftçinin, tarımın patronu kim? Tarım ve Orman Bakanlığı, biliyorsunuz siz de yayınladınız. Geçen hafta bir çalıştay düzenledi.
Evet.
Ve bu çalıştayda da konuşuldu.
Hı hı.
Ben isterdim ki bu çalıştayda ana gündem maddesi bir litre sütün hesap metodu olsun.
Hesap.
Bunun üzerinde çalışsınlar. Damızlık birlikleri, süt üretici birlikleri, sanayiciler, akademisyenler, bürokrasi, sahadan gelen çiftçi olanlar, çiftçi temsilcileri hep beraber oturup bir maliyetini, bunları konuşup bakanlık bu bilgileri alıp en sonunda da bir metot yayınlamalı. Demeli ki bir litre sütü ben böyle hesaplayacağım bundan sonra, içerisine şu şu şunlar gelecek. Buna göre hesap edip ona göre bunu yani dünyayı bir daha fethetmeye gerek yok.
Hı hı.
Bakın Amerika'da, İngiltere'de, gelişmiş ülkelerde dahi bir litre süt hesaplama maliyet metodu vardır. Herkes kendine göre bir maliyet belirlemiş. Bakın Amerika'da mesela mısır gibi bazı önemli ham maddelerin maliyetleri, fiyatları belli olur. Paçal olarak bunun da bir buçuk katını, hatta bir nokta altı katını çiftçiye çiğ, çiğ süt fiyatı olarak açıklar bir kurum. E bizde de bir maliyet metodu açıklanır, buna göre düzenlenir. Ama bu yapılmazsa bu tartışmaları Aybüke Hanım her açıkladığında U S K sizinle daha çok yayın yapar, çok konuşuruz bunları.
Daha çok konuşuruz, evet. Maliyeti başta hesap edemiyoruz ki her kuruluş gerçekten kendine göre bir maliyet hesabı yapıyor, çıkartıyor ve ikisini karşılaştırdığımızda mesela çok afaki farklar görüyoruz bu anlamda. Dolayısıyla biz onu tutturamadan daha bu konuları konuşuruz, daha çok konuşuruz, tartışırız dediniz siz de. Gerçekten de öyle. Peki bir revize gelir mi bu anlamda? Birçok yerden sizler de tabii ki dile getiriyorsunuz, üreticiler de dile getiriyor. Bunun anlamında tekrar bir on üç buçuğu bir revize edelim, bir lira daha üstüne koyalım gibi bir revize durumu söz konusu olur mu sizce?
Ben bunun revize şimdiye kadar olduğunu pek görmedim. Yani revize edilmesi. Yalnız revize edebilecek bir kurum var. O da Tarım ve Orman Bakanlığı. Şu anda çok güzel bir destekleme kararnamesi hazırlamış Sayın Ahmet Gümen Bakan Yardımcımız. Ben de bizzat dinledim. Çok güzel bir kararname. Yakında detaylar açıklanacak. Çalıştay'da Sayın Bakanımız biraz bahsetti. Çok güzel, doğru yapılan, insan, çiftçilerimiz yapmaya yöneltecek bir destekleme kararnamesi hazırlanmış. Burada çiğ süt primini biraz daha yükselterek, yani hem doğruya yönelterek hem de hedef fiyatı biraz daha yükseltecek şekilde prim, primler biraz geç ödeniyor.
Hı hı.
Bunları her ay çiftçimiz bizim çünkü elektriğini, çiftçimiz yemini her ay ödüyor. Gerekirse yem süt parasından hatta kesiliyor. Bundan dolayı çiftçiye primi de her ay ödememiz lazım. Bu ay sattığımız sütün primini gelecek ay alalım. Bunların bazı evrakları, bürokrasisi var. Doğru. Bunlara karşı değiliz. Ama diyelim ki Ocak ayında sattığı sütün çiftçi beyannamelerini, evraklarını Şubat ayında veriyor. Mart ayında da bunu devletimiz, bürokrasisi incelemeye tutsun. Nisan ayında ödesin. Ocak, Nisan'da ödesin.
Hı hı. Hı hı.
Şubat'ı Mayıs'ta ödesin. Yani iki üç ay ama her ay çiğ süt primi çiftçimizin cebine girsin ki üç ay dört ay beklemek e, çiftçi için biraz zor oluyor.
Hı hı.
Ek bir finansman maliyeti getiriyor Aybüke Hanım. Bu da ne demek? E, çiftçi bankaya gidiyor o zaman, bankadan borçlanıyor. Devletin vermiş olduğu prim de çiftçinin almış olduğu paranın Faiz yetiyor o zaman. Yani finansman piyasalarına destek gibi oluyor bu verilen prim. Onun için her ay ödenmesinde fayda vardır.
Yani her ay ödenmediği takdirde zaten üreticiler zaten zorlanırken bir de üstüne böyle bir zorlanmayla baş başa kalıyorlar. Maliyetlere baktığımızda sizin de dediğiniz gibi bir gecikme söz konusu, insanlar denk getiremiyor. Hep bir gözleri bir beklemekte aslında, gelecek bir haberde hep bir ne zaman yatacak primler, destekler diye bekliyorlar. Bu anlamda biz de bunu zaten sıklıkla bize de soruyorlar. Ne zaman yatacak Aybüke Hanım destekler diye. Hep bir gözleri kapıda gibi derler ya, hakikaten de öyle. Hep bir beklenti içerisindeler. Maliyetlerin düşürülmesini de bu anlamda bekliyor bizim çiftçimiz ama size sormak istiyorum. E, yayına bağlanmadan önce konuştuk biz izleyicilerimizle. Yem fiyatlarının düşürülmesini istiyoruz biz diyorlar. Aslında tek beklentileri maliyetlerinin biraz olsun indirgenmesi, biraz olsun düşürülmesi. Sizce bir düşürüş olur mu bu anlamda? Yem fiyatlarını biz nasıl düşürebiliriz?
Fiyatlarını düşürmenin bir yolu da aslında nasıl çiğ süt fiyatlarını kontrol altında düşürülüyor. Benim önerim aslında Ulusal Yem Konseyi de kuralım.
Hı hı.
Hatta nasıl Ulusal Süt Konseyi bizim sütümüzün fiyatını sanayici belirliyor. Gelin o zaman çiftçiler de Ulusal Başkanı olsun, üyeleri yönetiminde olsunlar. Yem fiyatlarını da biz belirleyelim. Bakın o zaman nasıl düşer. Çünkü her ay e, yeme otomatik zam geliyor. E, bahane ne? İşte yem fiyatlarında, ham maddelerde çok büyük bir tutturulmuş bir şey var. Asgari ücrete zam geldi. E, elektriğe zam geldi. E, mazota zam geldi. Nakliyeye zam geldi filan. E, çiftçinin mazotu zaten bedava. Elektriği bedava. E, asgari ücret diye bir şey yok çiftçide zaten. Bunlar çiftçiye sanki hiç yansımıyormuş gibi. Çiftçinin almış olduğu para hep sabit. Aylarca önce ne zaman Ulusal Süt Konseyi bir fiyat açıklar o zaman değişiyor. E, ama yem hayır, ben zam geldi diye var her ay. Hatta bakın çiğ süte zam geldi. Bir iki gün içerisinde hemen yeme de zam geldi. Yılbaşında sadece torbasına on altı lira gelmişti. Çiğ süt zammından sonra on on beş lira civarında daha yeme zam geldi. E, lazım. Bir ulusal yem konseyi kuralım o zaman. Yem ham maddeleri belli. Özellikle de en çok kullanılan on dokuz proteinli yemin maliyeti bakanlıkça da belirlensin ve tavsiye fiyatı verilsin. Bu fiyatın yüzde üç, beş, altı üstü
Hı hı.
maalesef böyle değil. Her tarafta e, herkes şimdi işte asgari ücret diyor, elektrik diyor, mazot diyor.
Hı hı.
E, çiftçinin mazotu sanki asgari ücreti yokmuş gibi. E, çiftçinin de bunlar kullandığı ham maddeler, bunlar ana girdi. Çiftçi fiyat isteyince kimse duymuyor. Ama yemci de, gübreci de, e, bakın zirai ilaççı da, işte hayvancılıktaki veteriner ilaçları da zamlarını istedikleri şekilde yapabiliyorlar. Bir tek çiftçinin ama e, dilinin ucunda.
Evet.
Açıkçası en büyük zararı da bu konuda çiftçi çekiyor, üretici çekiyor. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım.
Hı hı.
Aybüke Hanım, eğer çiftçi olmazsa açlık olur, kıtlık olur.
Hı hı. Kesinlikle.
Sektörler olmadığı zaman diğer hiçbir sektör olmasın. Allah korusun tabii öyle bir şey olmasın istemeyiz. Ama hayat bir şekilde devam eder, idame ederiz. Bilgisayarınız yok, arabanız yok, şu giydiğiniz kazağınız yok. Bir şekilde hayatınızı idame günde bir iki öğün beslenemezseniz hayatta kalamayız.
Hı hı.
Onun için çiftçinin hayatta kalması, üretime devam etmesi şarttır. Bunun için üretim, tarım stratejiktir. Bu nedenle de çiftçinin üretim maliyetlerini, alacağı bedeli, fiyatı da çok dikkatli, doğru vermemiz lazım ki çiftçilik mesleği devam etsin.
Hı hı.
Allah korusun hiç kimse istemez. Yarın bir gün milli içeceğimiz ayranın yurt dışından, Avrupa'dan, Amerika'dan
Evet.
ben açıkçası asla arzu etmem. Kendi Anadolu'daki sütüm varken burada ürettiğim sütümle yoğurdumu, ayranımı yapan bir ülkeyken, böyle bir milletken e, bunun da ithal edilmesini asla istemediğim için
Hı hı.
diyorum.
Kesinlikle. Hiçbir vatansever istemez zaten baktığımızda. Vatanı seven hiç kimse üretim hep e, olmasın Türkiye'de, dışarıdan gelsin. Biz dışarıdakini tüketelim. Dışarıdaki üreticiyi biz koruyalım istemezler. Dolayısıyla bu da ülke bekası açısından son derece önemli. Sizin de dediğiniz gibi hiçbir şeyimiz olmasın. Mecbur surette, mutlak surette bizim karnımızı doyurmamız gerekiyor ve bunun için de üreticiye her daim ihtiyacımız var, korumamız lazım. Peki bir de bir plan strateji açıklandı bakanlık tarafından. iki bin yirmi üç yılında yirmi bir virgül doksan milyon ton olan çiğ süt üretim miktarı denildi ki iki bin yirmi dört yılında kırk dört milyon tona çıkartılacak. Şimdi bu kadar maliyetler var, üreticimizi kaybediyoruz biz diyoruz yavaş yavaş. Sizce bu hedef, yani neredeyse iki katı, gerçekçi bir hedef mi?
Ee, bu işler öyle bir yılda iki yılda olacak şeyler değil Aybüke Hanım.
Hı hı.
Yani çiftçilik, hayvancılık e, bir anda yapacağız. Bu fabrika kurmaya, torna tezgahında üretmeye benzemiyor. Bir ineği doğurdunuz, dişi bir buzağı doğdu. O dişi buzağı en az on dört on beş ay besleyeceksiniz. E, gebe kalacak hale gelecek. Gebe kalacak. dokuz ay on iki yüz yetmiş gün yani gebe kaldıktan sonra doğuracak ve süt verecek. Bu da aşağı yukarı doğumundan itibaren o buzağının yirmi dört ay yirmi beş ay demek. O da her şey yolunda gider. Siz zaman
Hı hı.
Sağlıklı bir şekilde doğum yapar, memesi sağlıklı olur, süt verebilirse. Bakın bunların hepsi bu şartlara bağlı ayrıca. Ve sağlıklı bir şekilde o buzağı hayatta tutabilirseniz. E, yirmi dört ay sonranın üreteceğiniz sütü buzağı doğumunuz belirliyor.
Hı hı.
En az yirmi dört ay. E siz bir sene içerisinde yirmi milyon tonu nasıl kırk milyon tona çıkartacaksınız? Yani e, bu hesaplamada bence bir hata var. E, ama şöyle yaparsanız olay, yani ortalama süt verimi on altı milyon, on sekiz, on altı litre, on sekiz litre. TÜİK derse ki yok artık üretim, verimlilik arttı. Hayvan sayısı aynı ama ben bu verimliliği yukarı çekiyorum. otuz litre yapacağım, otuz beş litre yapacağım.
Hı hı.
Rakamsal olarak evet görünürde sütünüz bu gibi olur ama gerçekte olamaz. Ee, bu nedenledir ki biz hep diyoruz ki projeksiyon yapmak için, Türk tarımının geleceğini görebilmek için doğru rakamları tespit etmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet işte.
Var. Kaç düvemiz var? Ne kadar süt üretiyoruz? Bunların hepsini doğru bileceğiz ki buna göre politikalar üreteceğiz. Yarın ne olacağını bilmeden diyoruz ki altı yüz bin tane besi hayvanı materyal ithal edeceğiz, dana ithal edeceğiz. E, kaç tane erkek hayvan var? Bunların sayısını bilmemiz lazım. Buna göre bu projeksiyonları yapacağız. Yoksa e, bunun sonucunu da ceremesini de önce çiftçi sonra da tüketici çeker.
Evet, adımları sağlam atmak lazım. Ayaklarımızı yere sağlam basmamız lazım. Bu anlamda tarım sayımı gibi bir uygulama da söz konusu zaten, yeri gelmişken söyleyeyim. iki bin yirmi altıda sona erecek. Dediğiniz gibi çok önemli. Bilmeden yönetmek olmaz. E, tabii bu açıklanan iki katı e, rakam da biraz e, hayal olmuş ne yazık ki. Bu kadar biraz gerçekçi dışında olmuş ama bakalım, umarım beklenti bu düzeydeyse umarım bunu gerçekleştirebilirler bu arada. Peki bakanlığın yaptığı bir diğer şey de sizin de sıklıkla üzerinde durduğunuz aslında gündeme getirdiğiniz limon suyu izlenimi veren limon sosu gibi ürünlerin yasaklanması olmuştu. Bu önemli bir adım, ciddi bir adım. Peki önemi nedir? Onu sizden dinleyelim istiyorum.
Şimdi bunun önemi şu, aslında bakanlığımız öncelikle nar üzerinde yaptı bunun.
Hı hı.
Yani konsantre suyu, nar suyu filan adı altında vezimde e, nar ekşisi olarak yoğunlukla kullandığımız, tüketicilerimizin kullandığı ama aslında içinde narın esamesi bile olmayan sıvıların yasaklanması. Sanırım e, yönetmelikle Haziran ayında mı başlıyordu? Önümüzdeki ay raflarda olanlar bitsin diye. E, bunu biz limon içinde istiyorduk. Çünkü piyasada sitrik asit, işte limon tuzu, e, çeşitli asitler, Kimyasal maddeyle oluşan, içinde sadece limonun kokusu yani esansı bulunan limon suyu benzeri sıvılar tüketiliyor. Bunlar hem sağlığa zararlı, hem insan sağlığına zararlı hem de üretici için
Hı hı.
ürünler. Bunların da kısıtlanmasını biz istemiştik. Sağ olsun Sayın Tarım Bakanımız, bakanlığımız bu konuda da bir çalışma yaptı ve limon sosu da çok yakında e, limon sosu adı altında bir, yani içerisinde saf limon suyu olacak. Limon suyu olan ürünler ancak limon suyu olarak satılabilecek. Öyle sitrik asit, limon esansı filan e, bulunmayacak. Ben burada sizin aracılığınızla yalnız tüketici istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, lütfen aldıkları ürünün içerisini, içindekiler maddelerini çok iyi okusunlar. İçinde kimyasallar, sitrik asitler, işte yüzde bir limon vardır filan gibi yazan ürünleri almasın.
Hı hı. Hı hı. Çok önemli.
Bu gibi nar, limon suyu.
Tüketicinin de bilinçli olması lazım.
E, tabii tüketici bilinçli olacak, almayacak ki üreten de bunlardan vazgeçecek, üretecek. Bu gibi üretim yapanları da cezalandırmak lazım aslında. E, bu konuda süt Sayın Bakanımız e, çok e, niyetli, kararlı. Hakikaten bu konuda da cezaların verileceğini ve kapatmalara kadar gidecek bazı cezaların uygulanacağını e, söyledi. Bu da çok memnun edici. Çünkü taklit ve tağşiş
Hı hı.
zarar veriyor.
Hı hı.
Ama dolaylı olarak üreticiye de zarar veriyor. Çünkü siz taklit olan yanlış bir ürünü aldığınız zaman bizim ürettiğimiz gerçek ürünler, süt, gerçek ürettiğimiz işte buğday, gerçek ürettiğimiz limon piyasada para etmiyor. Para etmediği için de biz de üretimden vazgeçiyoruz. Bu nedenledir ki bu gibi yasaklamalar, bu gibi kontroller üretici için de çok faydalı. Ben sizin aracılığınızla Sayın Tarım Bakanımız İbrahim Kontrol'e, e, Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Bu hazırlanan çok doğru, doğru yapılan bir iş. E, bu gibi ürünlerde de e, bu gibi şeylerin devam etmesini diliyorum. Buradan yalnız sütle ilgili bir şey daha söyleyeyim.
Hı hı.
Hazır limon sosu e, gündemimize. Şimdi burada bir de badem sütü, işte ne bileyim Hindistan sütü falan gibi e, alternatif olabilecek bitkisel köklü, bitkisel bazlı bazı sütler de satılıyor.
Hı hı.
Türkiye'de de var. Ama buna badem sütü demek, bademin sanki bir sütü var, ondan üretiliyor gibi yanlış bir algı oluşturuyor. Bunları da düzeltmek lazım. Onlar bir süt değil, bir bitkisel bir üründen elde Bir ürün e, doğru yapılabilir ama bunu süt olarak algısını da önlemek lazım. E, bunun da Sayın Bakanımız, bakanlığımızın çalışacağına, bu konuda da bir önlem alacağını bekliyorum.
Evet, bu da önemli bir konu. Dediğiniz gibi her şeyin aslında görebiliyoruz hemen her şeyin sütünü. E, badem sütünü de ben de rastlamıştım gerçekten. Birçok noktada kullanılıyor. Özellikle de e, galiba veganlar tarafından tercih edilen e, türlerden bir tanesi ama yerine geçmiyor, aynısı değil. Süt olmadığının altını çizelim. O sadece o üründen elde edilmiş bir e, madde diyebiliriz e, aslına bakarsanız. Peki aslında konuşacak çok konu var ama vakit ayırdınız. Sizi de çok e, tutmak istemiyorum. İşleriniz var. Bu yoğunluğun arasında bizlere de vakit ayırdığınız için, verdiğiniz bilgiler için de ayrıca çok teşekkür ediyorum Mutlu Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Yalnız ben bir madde daha müsaade ederseniz bir dakika içerisinde söyleyeceğim.
Elbette.
Ee, mısır bizim için çok önemli bir ürün. Türkiye için çok önemli bir ürün. Benim çiftçim beş buçuk altı liralara maalesef zarar etti. yüzde beş, yüzde altı civarında bir zam fiyatta artış yapıldı. Zarar etti. Ama şu anda mısır tohum firmaları mısır tohum fiyatlarını açıklıyor. on beş kilodur elli bin adetlik bir torba mısır arasında. Yani dört yüz lira bakın. Aybüke Hanım, bir kilo mısır tohumu dört yüz liraya varıyor. E bu mısır tohumu firmaları da kendine, özellikle de uluslararası tohum firmaları kendine bir şekilde düzen versin. Bizim araştırılıyor, bize bir fiyat veriliyor. Bakanlığımız buna da o zaman bir müdahale etsin. Onların üretim maliyetleri neymiş? Onu kim üretiyor? Onu da çiftçi üretiyor o mısırı da, tohumluk mısırı da. Onun maliyetine niye beş altı lira
Hı hı.
mısır satmışken sen üç yüz elli dört yüz liraya bir kilo mısırı satıyorsun? Bunun da bir sorusunun cevabını vermeliler. Veremezlerse de cezasını ödemeliler. Bunu da Sayın Tarım Bakanlığımıza, ben üreticiler bu konuda çok, çok şikayetçi.
Kesinlikle.
E, sizin aracınızla bunu da belirtmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun gerçekten. Burada üreticilerin bir anlamda sesi de oluyorsunuz. Mısır konusu da hassas, önemli bir konu hakikaten. Onu da konuşalım istemiştim. Ben vakit çok geçmesin diye açmadım o konuyu da. Siz değindiniz. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz varsa bunun haricinde alabiliriz. Sonra yavaş yavaş toparlayalım.
Çok teşekkür ediyorum. Çiftçi T V ailesine ve Aybüke Hanım özellikle size e, çiftçi sorunlarını, tarımın sorunlarını güzel ettiğiniz, bizleri de davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi izleyen tüm üreticilere de bereketli, hayırlı, bol kazançlı bir sezon diliyorum.
Umarım. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.